Türkiye'nin yerli otomobili, Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu Ümraniye'de mobil deneyim merkezinde sergilenmeye başladı.
Bayağı şık buldum, güzel yani.
Mi geldiniz buraya?
Togg için geldik, evet. Hı?
E, İçine falan girebildiniz mi şu an?
Yok yani şimdi sıraya girdik, gireceğiz işte.
E, Yoğun bir ilgi var herhalde.
Yani var, biraz var.
Bunu düşünüyor musunuz siz?
Tabii başvuru yaptık.
Başvuru yaptınız. Hangi modele yaptınız?
Hı? Beyaz.
Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği Togg'un bu yıl içerisinde satışa çıkması planlanıyor. Kullanıcısını merkeze alan, dijital ve fiziksel deneyimi harmanlayan hibrit bir yapıda satış stratejisi oluşturan Togg, kullanıcıyla temas yöntemlerini çeşitlendiriyor.
Pendik'ten geliyorum. Ee, aracı gördüm, harika bir araç. Ee, aslında C S U V olarak gözüküyor ama bu araç D segmenti. Yani büyük bir başarı. Bu kadar kısa sürede böyle bir arabayı yapmak harika bir şey yani.
Siz e, arabayı sipariş vermiş miydiniz?
Tabii sipariş verdim. Ee, en üst modelinden sipariş verdim. Nasip. İnşallah çıkar diyelim.
E, ne model sipariş verdiniz? Hangi renk vermiştiniz?
Ee, ben e, kula renginden sipariş verdim. E, çünkü eşim onu istedi. Ee, İnşallah çıkar ve yollara çıkarız ve gezeriz. Ee, çok istiyoruz.
E, şu an bakamadınız herhalde. Sıra var. Böyle yoğun bir ilgi var herhalde.
Sıra var. Evet, çok yoğun bilgi var. Ee, arkadaşlar güncelleme olduğunu söyledi. Biraz sonra aracı göreceğiz.
Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu'nun kullanıcıya daha yakın olmak için Ümraniye Meydan A V M'de hizmete açtığı mobil deneyim merkezinde Togg otomobili sergilenmeye başlandı. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği otomobil yaklaşık iki ay boyunca burada vatandaşlarla buluşacak.
Arabayı.
Valla harika yapılmış. Çok güzel. En ince ayrıntısına kadar düşünülmüş yani gerçekten. Ee, şeyi çok güzel. Ee, sürüş esnasında e, yorgunluğunuz olduğunda kamera sizi algılıyor. Ee, ya müthiş yapmışlar yani gerçekten. Çok hoşumuza gitti.
E, siz sipariş verdiniz mi peki?
Evet.
E, hangi modelini verdiniz?
Gene böyle. Ee, büyük modeline. Sedan yoktu galiba.
E, renk, renk olarak ne renk seçtiniz?
Renk fark etmiyor dedik. <laughs> Artık bir tane olsun dedik elimizde.
Araç inanılmaz. Bizim milli şeyimiz. Ben ta uzaktan geldim. Siparişte verdik zaten. Ee, inanılmaz kaliteli bir araç. Ee, elektrikli. Bizim arabamız abi. Başka bir şey demiyorum ya. Bizim arabamız. Türk malı yani.
E, siz hangi model sipariş verdiniz?
Ben en full modelini. Renk bu. Yani özellikle bu rengi gördüm akşam televizyonda. Akşam canlı göreyim diye geldim ben. Tabii canlı normalden çok çok başka. İnanılmaz bir güzellik. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin herkese.
Otomobili ziyaret eden vatandaşlar araç hakkında bilgi alarak deneyim sağlıyor.
Olan kısım gayet güzel görünüyor. Sürüş asistanı var. Şerit takip.